İnsanlar hemen iki bin yirmi bire, iki bin yirmi üçe gelelim falan diyorlar. Ama bir süreç bu tabii.
Tabii.
iki bin on altıda, on yedide, iki bin on altıda olaylar zaten büyük, daha da büyük olaylar olacak. Allah milletimizi muhafaza etsin. Ama sarsılma Müslüman da olmaz. Güzel bir imtihanla imtihan oluyoruz. Olacak büyük olaylardan paniğe kapılmak, bilmem ne yapmak Müslümanın yapacağı hareket değil. Bir korku tüneli gibi tünelden geçeceğiz. Sonra aydınlık bir yere doğru gideceğiz. Pırıl pırıl aydınlıkta güneşle karşılaşacağız. E o da fazla sürmüyor zaten. bin beş yüz altılara kadar falan. Hicri bin beş yüz altılara kadar. Sonra yeniden bozulma başlayacak. Sonra o devrin Müslümanları tabii kendilerini gizleyecekler. Nasıl gizleyecekler? Artık bir yolunu bulacaklar.